Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün The Escape 3 oynuyoruz. Devamı geldiği için zaten birazdan 4 like olur. Ben biliyorum. Lafı uzatmadan hemen oyuna başlayalım. Çünkü ben bir kere daha oynadım her zaman bir sebepler olduğu için. Bu kaçacağımız yer çok zor. Yani o kadar zor değil. Ama sadece iki tane eşya yapmamız lazım. Sonra da yapacağımız şey de bir tane polis vurup onun anahtarını almamız lazım. Öyle olacak. Yetişmezse diğer bölümde yapacağım. Öyle. Başlak. Tamamen kendi şeyime bakayım. Tamam, bu önemli. Bunun sandığına bakıyorum. Bu lazım, bu lazım, bu da lazım. Dur, neler lazım da bir bakayım. 50 de. Civata tamam. Çok yaşa. Koş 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 koş. Bir de radarlardan geçmeyin şu yeşilli. Böyle kırmızı eşya olursa ötüyor. Sonra polisler bizi her zaman vurmaya başlıyor. Fıtı fıtı fıtı. Bu adamı vuramıyoruz neyse, öyle bir neden var. Vursak acaba nasıl bir şey olur? Aa, bu çok lazım. Dur, onu da almam lazım. Belki şey yapabilirim. Belli olmaz. Bir kere denesem mi acaba? Radardan geçersen öter. Ve vurmaya başlarlar. Bu tamam, bu da, bu da. Bunları alacağım. Bir de bunun şeyini kıracağım birazdan. Polisi vursam, kıyafetini alsam olur mu acaba? Olmaz, olmaz, olmaz. Tamam, tamam, tamam. Neler yaptım? Bunları yapacağım. Dur bir dakika. Tamam. Kafeteryaya gitmeyeceğim. Dur, odunu da katayım. Odun çok önemli. Çok zor bulunuyor <laughs> odun. Vallahi.
Bakalım bakalım.
Aynen.
Odun. Gene odun buldum. Ve burada önemli bir şey daha buldum.
Ne?
Dur, neydi adı? Bir tane Japon yapıştırıcısı o. Buraya gene katak. Hayır, bu değil. Bu. Tamam şimdi. Aa, bak bir tane yıldız arttı gitmediğim için. Şüpheleniyorlar bazen. Şimdi bir bug sayesinde onu yapacağım birazdan. Acaba biz niye konuşamıyoruz oyundan? Konuşuyoruz da chatten konuşabiliyoruz tek. Diyor ki çeneni kapa hadi git diyor. Para verecek bana. Aferin. Dur şimdi buradan 50 yapacağım. Siz bunu görmeyeceksiniz çünkü çok uzun sürüyor. Yapıp geldim arkadaşlar. Birazcık uzun sürüyor yani. Acaba birisini mi dövsek? Aa, fight başladı. Aa, levye. Bu bana para veriyor, hediye ediyor. Oh, para. İnşallah bu bug'ı düzeltmezler çünkü çok zevkli. Aa, bunu da dövdüler. Aa. Ben de sana geliyorum. Yok, benim daha önemli işlerim var. Levyeyi birazdan alırım. Tornavida buldum. Kurabiye. Kurabiye. Free time. O paracıyı bulmam lazım. Aa, bak şurada. Hiç iyi satmıyor. Şuna bakalım. Abi civata satan yok mu? Civata. Sen sat bari. Bu işime yarar. Şimdi milletin şeylerini kurcalama vakti. Dur, bir tane paracı daha buldum. Tam bu bantı da alalım. Seven kişiler bedavaya veriyor. Hem parayı veriyor hem şeyi de veriyor. Dur bir dakika.
İyi. Ana her şeyi bulmuşuz. Dur bari kendi şeyimden yapayım. Al. Ama. Hii! Polis beni vuracak. Polis beni vuracak. Polis bırak peşimi. Benim suçum yoktu. Vurmaması lazım. İkisi de beni kovalıyor. İmdat. Hii! Doğru. Bende levye vardı. Aa! Canımı kurtarmalıyım. Hayır. 2 vs 1 mi? 2 vs 1. 2 vs 1. Evet. Evet. Hayır. Hayır ya. Abi 2 vs 1 ediyorlar ya. Abi burada dışının sıkıntısı bu ya. Ye kurabiyeyi. Allah'tan levyeyi ve şeye gitmedim. Keşke vurmasaymışım ya. Onu dövmek isterim ama yapmayacağım. Bu. Bu. Bu değil. Buradaki. Ya Rolcal geldi. Hiç sevmedim. Buldum. Dur ilk önce Rolcal'a gideyim. Güzel satan bir şey yok. Ben bunu craftladım. Gidiyorum. Koş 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 koş. Odun odun civata. Ona kaçıyorum ben buradan. Tek sorun bunu yapsam mı acaba yapmasam mı? Bunu yapacağım. Bir de bu. Dur bir dakika. Bir şey daha yapıyoruz. Suda mı 50'de mi? 50'de. Abi iki tane crowbar. Bittim ben ya.
Şimdi ben o ikisini nereden bulacağım? Job time ne de ben gidiyorum. Önümde önemli bir şey yok. <sighs> Ne yapıyor acaba? Burada doğru düzgün bir şey yok. Burada da yok. Bakayım burada var mı? Polis buraya baktı çünkü. Burada da yok. Bir crowbar lazım bana tek. Sadece ama sadece bir crowbar lazım. <laughs> Crowbar. Crowbar dediğim de yani levye. Bir tane olsa... Aa, dur bir dakika. Ben şu kitabı alarak şey yapabiliyorum. Aa, bant lazım. Yok burada bir şey. Ne bulacaktım ben harbiden? Bir tane bant alacağım. Oradan birisi çalışıyor. Bakayım paracı var mı? Birinci floor'da. Yok. Hiçbir yerde yok. Job time'ı ben yaptım. Aa bak bir tane paracı gördüm. Paracı gördüm. Aa, bant satmıyor. Aa, crowbar. Çok iyi. Crowbarcık buldum. Oraya gidemem, oraya gidemem. Bir de son yıldızlarda artık beni dövüyorlar. Üzgünüm. Ve bunu da yaptım. Bunu da aldım. Ve bunu da kaptım. Şimdi her şey tamam. Artık kaçmak kaldı. Abi bunda bir sürü bant varmış. Hayır, bu paracılıktan artık kapattı.
Tamam. Abi tek bir kötü yan var. Polis bulmamız lazım artık. Çok tehlikeli bir şey yapacağım. Vuramadım. Abi en sıkıntılı kısmına gelmek istemiyorum hiç ya. Yapacağım ama. <laughs> Dur bir dakika. Arkadaşlar yaptık. Bir tane daha yapıştırıcı lazım. Nereden bulacağımı hiç bilmiyorum. Bir tane daha yapıştırıcı lazım. Onu bulamazsam kaçamam. Dur bir dakika. Bir de şunu da yapacağım. Bu tarak ve şey. Yok artık. Abi yapmam ben bunu hayatta ya. Bir tane polis döveceğiz. Bu dur bir dakika, son kırmızı anahtar için o şu. Tarak ve çakmak. Tarak ve çakmak lazım. Tamam, tarağı buldum. Çakmağı bir yerden bulmuştum. Nerede olduğunu bilmiyorum. Ben bu bölümde bitireceğim bu videoyu. Kırmızı anahtarı yapıp hemen kaçacağım. Ama inşallah bir yerde kalmam. Yoksa target çekerim. Boynumu sakatlarım yani. Şimdi birazdan çok tehlikeli bir şey yapacağız. Aa, bunu da buldum. Yapıştırıcı. Abi bu sefer de çakmak geçiyoruz ya. Lütfen burada çakmak çıksın. Çıkmadı. Aa, bende çakmak varmış. Yapıyoruz. Yapıyor.
Tek olmak yerine
Yapıştırıcı.
arkasında payı
Dur ilk önce ben bunu yapayım. Şunu da al. Şunu da yap. Halat bulmam lazım. Bunu yaptım. Tamam. Artık polis dövmeye başlayabiliriz. Çok zor olacak. Ama bunu da buldum. Takasçılar iyi iş yapıyor. Şimdi yatma yerine gidiliyor.
Çok iyi şeyler buldum. Bunu da birleştirek. Birleştirdim. Ben hemen yatınca zaten hemen hızlı geçiyor zaman. Roger, Roger, Roger. Roger. Roll. Üzgünüm. <gasps> Abi şunları al. Şu ikisini al. Lavaboya yatacağım. Aa, ben bittim. Hayatta ben yerime gitmem aga. Hayatta ben yerime gidemem. <gasps> Hayır köpek! Köpek! Ya köpek! Köpek, ben senin yapacağın şeye tüküreyim hemen ya. Abi köpek saldırdı. İnanamıyorum ya. Abi köpek geldi. Geldi ya. Köpekleri hele vuramıyoruz da. Hızlı bitmesi için patates soyuyoruz. Çok sıkıcı patates soymak. Bitti işim. Şimdi gene birisini döveceğiz. Üzgünüm. Abi tek attı. Polis vallahi tek attı. Atma beni hücreye. Ah, sonunda atmadı. Tek attı bana polis gene ya. Dediğim gibi ben bir tane polis dövmem gerek. Kırmızı anahtar bulmak için.
O zaman arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Zaten ben birazdan gene çekeceğim.